Susurluk ilçesi beş Eylül İlkokulu, Türkiye'de sadece bir adet olan engelli öğrencilere yönelik oyun parkının ikincisini yapmak üzere kolları sıvadı. Birlikte oynamamıza hiçbir engel yok sloganıyla anılacak projenin tek örneğinin sadece İstanbul Büyükşehir bünyesinde olduğu belirtildi. Proje sorumluları beş Eylül İlkokulu Müdür Muavini Melek Şakar ve Nermin Çok, oyun parkı için hazırladıkları projeyi Güney Marmara Kalkınma Ajansı'na sunarak iki yüz kırk bin liralık bir yardım aldıklarını açıkladılar.
Bu proje engelli öğrenciler için yapılıyor ve bu proje son derece modern, en son teknolojiye göre çok güzel olacak bir projemizdir. İnşallah çocuklarımıza en kısa sürede hazırlayacağız ve teslim edeceğiz. Projemizde bize destek olan belediye başkanımız Susurluk Belediyesi'ne öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Projemizin işbirlikçisi olan Özürler Derneği bu var. Birçok e, işbirlikçi ortağımız var. Onlara da tek tek teşekkür ediyoruz.
Projemiz engelli bireylerin aslında hayata daha kolay entegrasyonunu sağlayacak bir proje. Ee, okulumuzda e, iki tane engelli e, öğrencilerimize yönelik özel eğitim alt sınıfımız var. Ee, bir tanesi e, hafif düzeyde engelli öğrencilerimiz için, bir tanesi orta ağır düzeyde engelli öğrencilerimiz için. Öğrencilerimiz bu anlamda teneffüsleri, e, teneffüsleri daha verimli geçirecekler, enerjilerini atarak geçirecekler ve derste de daha iyi konsantre olacaklar. Bunu da aynı zamanda amaçladık biz. Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Hızlıoğlu'na çok teşekkürler ediyorum.
Bu projenin hayata geçirilmesi için Susurluk Belediyesi olarak hafriyat, zemin hazırlama ve çevre düzenlemesi gibi gereksinimlerini yerine getirmeye hazır olduklarını belirten Belediye Başkanı Hüseyin Hızlıoğlu, hiç zaman kaybetmeden zemin düzenlemesini yapmaya başladıklarını söyledi.
İlçemiz beş Eylül İlköğretim Okulu'nun bahçesinde engelli çocuklarımıza yönelik bir çok güzel örnek bir proje hazırlanmış. Bu ilçemizdeki tüm engelli çocuklarımızın faydalanabileceği bir oyun alanı olacak. Güney Marmara Kalkınma Ajansı tarafından finanse edilip bu konuda da gerekli dernek üyeleri, okul yöneticileri bize müracaat ettiler. Biz de hiç zaman kaybetmeden zemin düzenlemesini yaparak belediye olarak engelli çocuk kardeşlerimiz için, çocuklarımız için böyle bir oyun alanı kazandırmak için ilçemize elimizden geleni ardına koymadan çalışmalara başladık.